Anneciğim, neden babaanne beni gönderdi? Yengem bana çok güzel bir masal anlatıyordu. Neden onun yanına gidemiyorum ki?
Babaannenin sana izin vermemesinin bir sebebi olmalı, öyle değil mi?
Ama o sebep nedir anne?
Ben nereden bileyim? Babaanne bu evin büyüğü. Zeki bir kadın. Sebebini soracağına sözünü dinlemen gerekir. Sana kızmasının tek sebebi onu dinlememen Anandi. Dinle, babaannen yengenin yanına gitme dediğinde gitmemelisin. Anladın mı beni?
Ama anne, bunun için kızmaya ne gerek var ki? Senin odanda uyuyabiliyorken neden yengemin odasına gidemeyeyim ki anlamıyorum.
Yoksa artık sen beni sevmiyor musun?
Tabii ki öyle değil anne ama ben...
Neden susup annemin söylediğini kabul etmiyorsun? Her şey neden nasıl demene ne gerek var?
Ah, hey Anandi. Serçe ile karganın hikayesi yarım kalmıştı. Dinlemek istiyor musun? Hadi.
Anne, senden bir sürü hikaye dinledim. Artık yengemden de dinlemek istiyorum. Biliyor musun anne, o fare kralın hikayesini biliyor. Ben onu dinlemek istiyorum.
Hikaye hikaye deyip duruyorsun. Senin başka işin yok mu? Hadi gel ödevimi yap.
Evet Anandi. Git ona yardım et. Sen de ders çalışmak istemiyor musun? Hem senin isteğin gerçekleşir, hem de Jagdish'in ödevi biter. Hı? Anladın mı beni?
Anneciğim, Jagdish'in okul kıyafetlerini çıkarıp koydum. Beslenme çantasını da sırt çantasına koydum. Biliyor musun, telaştan ödev kitabını koymayı unutmuşum. Kendi almış.
Sen çok iyi bir eşsin Anandi. Sorumluluk sahibisin ve kocanla da ilgileniyorsun.
Anne, sürekli gelininin yaptıklarından bahsediyorsun. Artık beni merak etmiyorsun değil mi? Ben de iyi bir kızım. Ama acaba bana hiç iyi bir eş diyecekler mi sence?
Çok yakında kızım. Sen merak etme. Hı?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Tamam, dinle. Babana çay götür. Al bakalım.
Peki, ona da soracağım. Veda törenimi ne zaman yapacaklar? <laughs>
Ben babaanneme çay vereceğim.
Hayır dinle Anandi. Sen bırak, ben veririm.
Neden anne? Bırak gideyim. Hem babaannemi görmüş olurum.
Kızım, sessizce çayı geri bırak. Vurdum duymazlığın da bir sınırı var değil mi? Daha dün gece söyledim. Basant'ın karısını yalnız bırakın. Şu geline de söyledim. Gena'dan uzak dursun. Ama kimse beni dinlemiyor. Hayır dememe rağmen gelinini çay bahanesiyle gönderiyorsun. Oraya gidecek ve yine konuşmaya başlayacak. Hem de Tanrı'ya dua ederken.
Babaanne, ben sana her sabah çay getiriyorum. Yeni yengem gelmeden önce eski yengeme de veriyordum. Şimdi neden veremiyorum?
Anandi kızım, hadi onu bana ver. Git ve Jagdish'e sor, okul için bir ihtiyacı var mıymış? Hadi.
Ama anneciğim, Jagdish'in okula gitmesine daha çok var. Daha banyo bile yapmadı.
Peki. O zaman git ona söyle, hemen banyo yapıp hazırlansın.
Peki. Annem de hiçbir şeye izin vermiyor. Şimdi gidersem o maymun bana kesin bir iş verir.
Bu kızı Basant'ın karısından uzak tut Sumitra. Neden anlamıyorsun?
Anne, inan bana çok uğraşıyorum. Ama Anandi bir çocuk. Bir yolunu bulup oraya gidiyor. Evde tek başımayken her seferinde ona engel olmak, onu durdurmak çok zor anne. Ona ne kadar göz kulak olabilirim ki?
Babaanne, peder geldi. Herkesi çağırıyor.
Kesariya Balamu Avo.